Arkadaşlar merhaba, Lezzet Köşem kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cookie tarifi paylaşacağım. Ocakta erittiğim tereyağını karıştırma kabına alıyorum. Toz şekeri ekliyorum. Fındığı ekliyorum. Çikolatayı ekliyorum. Kabartma tozu ve karbonatı da ekledim. Bir çimdik tuz. Bir yumurta. Unu da kontrollü bir şekilde ekleyerek karıştırıyorum. Kıvam alıncaya kadar bu işlem devam ediyor. Karıştırıyorum. Gerektikçe azar azar bunu ilave etmeye devam edeceğim. Bu şekilde hazırlıyorum. Kullandığım tüm malzemelerin ölçüsü videonun alt kısmında yazdım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Kıvamına bakıyoruz. Tam bu şekilde olacak arkadaşlar. Hazırladığımız hamuru buzdolabının alt kısmında 40 dakika dinlendirelim. Hamuru dolapta dinlendirdik. Şimdilik şekil vereceğiz. Tepsimize yağlı kağıt serdim. Ondan sonra şimdilik şekil vereceğim. Bu şekilde istediğiniz büyüklükte aslında şekil verip tepsimize alalım. Hepsini hazırladım. Şimdilik fırınlayacağım. Önceden ısıttığım 180 derece alt üst ayar fırına veriyorum. Kurabiyeler 15 dakika içerisinde pişti. Tezgahıma soğuması için bırakıyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra altı düz bir su bardağıyla üzerine hafifçe baskı yapıp şekil veriyorum. Hafiften bastırıyoruz. İlk sıcağının çıkması için 1-1,5 dakika kadar bir süre yeterlidir arkadaşlar. Şöyle hafifçe bastırıp şekil verelim. Kurabiyeler tamamen soğumadan tepsiden almayalım. Dağılma yapar arkadaşlar. Kurabiyem şu şekilde gerçekten çok güzel oldu. Sakız gibi bir dokusu var. Umarım biz çok beğendik. Umarım siz de dener beğenirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikir ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.